Oy hemşire hanım kurban olayım size yavaş. Kurban olayım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya bir şey olmaz derken bu candır ha.
İşte herkes.
Ya herkesin bana ne böyle oluyor?
Neyse sen rahat vermiyorsun.
Kurban oldum Allah'ım.
Ne girip ilaveyle uğraşıyorsun?
Ya bu günah değil mi bana?
Ha.
Oy. Ama ben ilave ne yapacağım ya? İlave ne, ben ne, çoğul ne, şoğul nedir?
İşte mecbur.
Çalışma benim neyime? Ben bundan sonra ben bizim Bekri gibi var ya, 24 saat yatacağım. Bakalım çalışma. Ay! Ay!
Tamam, en zor odur. En zor odur.
<laughs> Ya hasta ya, ya baba oy. Ay!
En zor odur.
Hocam kurban olayım yavaş.
Tamam, tamam, bitti bak.
Hocam kurban olayım yavaş.
Tamam.
Ay!
Tamam.
Ay, komikinin lo, komikinin lo, gundo, şiniyo, komikinin, miginin. Ya gundo.
Bak sen böyle yaparsan var ya, sana ağır kesici yaparlar, sen kendinden çıkarsın.
<laughs>
Ha.
Ay, hocam kurban olayım yavaş. Hocam hani siz dediniz biter.
Bitti işte.
Ya ne bitti?
Ya işte yine şey oldu mu abi biter.
<laughs>
Sen de rahat durmadın ki canım.
Ben ne yaptım size? Ben söyleyin.
Şey yaptırmadın ki yine.
Tamam da yine ağlıyor. Siz dediniz uyuşur. Hani uyuşmamış?
Bazı yerler uyuşmamış.
<laughs> Hocam kurban olayım yavaş yapın ya.
Tamam.
Daha çok var mı hocam?
Bir tane dikiş daha attı mı tamam.
Daha yeni başladım. Dur dur.
Bir tane attı.
Tamam. Hocam kaç tane var daha?
İki tane dikiş atacak. Bir tane attı.
Hocam daha kaç tane var?
Bakacağım, dur bir şey yapma.
Hocam ya teselli de vermiyor. Tabii. Olmaz ki böyle.
İşte bir tane attı teselli.
Ne diyeyim sana da ben daha yeni başlamışım.
Ya tamam da.